Merhaba arkadaşlar, ben Sait Atik. Aritmetik geometrik dizinin kalan bölümüne devam ediyoruz. Bununla inşallah anlatım bölümünü tamamlayacağız. Tabi ben yine unutuyorum, abone olmayı unutmuyorsunuz. Sonlu bir aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimler toplamı birbirine eşittir demiş. Şimdi n elemanlı bir dizimiz olduğunda baştan birinci terim, sondan birinci terim, baştan ikinci terim, sondan ikinci terim hep birbirlerine eşit olur arkadaşlar. Burada onu söylemiş. Hatta biz bu terimi açık olarak yazalım. A1, A2, A3, işte A4, nokta nokta, A17, A18, A19 gider. Şimdi aritmetik dediği için bu A1 artı 1D, bu A1 artı 2D, bu A1 artı 3D, 19. terim A1 artı 18D, 18. terim A1 artı 17D. Arkadaşlar birinci terim ile sonuncu terimi topladığımızda 2 A1 artı 18D olur. İkinci terim ile sondan ikinci terimi topladığımızda A1 A1 2 A1 artı 1D 17D ne geldi? 18D. Bu hep böyle gelir arkadaşlar. Gönderdim. Evet arkadaşlar. Aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamları birbirine eşitti. Geometrik dizide ise baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin çarpımları birbirine eşit. Yani A1, A2, A3, nokta nokta, AN, işte bundan önce n-1 var. Baştan birinci, sondan birinci. Baştan ikinci, sondan ikinci. Baştan üçüncü, sondan üçüncü. Bunların da çarpımları hep birbirine eşit olacak. Bir geometrik dizinin ardışık terimleri olduğuna göre A, B, C, D, E çarpımının sonucu nedir demiş. Arkadaşlar C, C baştan ve sondan üçer birim ileride geride. Aynı şekilde A ve E baştan ve sondan birer geride ileride. B ile D de aynı şekilde. O zaman A çarpı E, B çarpı D eşittir 3 çarpı 12, 36, 6'nın karesi olur. C de tam ortaya düştüğünden dolayı zaten geometrik ortalaması. C'nin karesi de 3 çarpı 12 olacak.
Buradan C'de 6 gelecek. Şimdi bizden A, B, C, D, E 5'inin çarpımını istiyor. AE 6 üzeri 2. BD 6 üzeri 2. C de 6. Topladık, ne oldu arkadaşlar? 6 üzeri 5. Eğer geometrik demiş olsaydı bunları toplayacaktık. Büyük bir ihtimal bir sonraki sayfamızda gelecek. Aritmetik dizinin ardışık 7 terimi olduğuna göre toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar baştan birinci ile sondan birinci, baştan ikinci, sondan ikinci, baştan üçüncü, sondan üçüncü. C zaten tam ortaya düşüyor. O zaman C diğerlerinin aritmetik ortalaması, yani 11 eksi x artı 47 artı x'in yarısı. X'ler birbirini götürdü gitti. 58'in yarısı 29. Yani C sayısı ne çıkıyormuş? 29. Peki bu baştan ve sondan topladığımız zaman ne geliyor? Eksi x ile artı x birbirini götürünce 58 geliyor. Yani baştan ikinci olan A, sondan ikinci olan E, baştan üçüncü olan B, sondan üçüncü olan D. Bunların toplamları birinci ve sonuncunun toplamına, yani 58'e eşit oldu. O halde bizden 5 tanesinin toplamını istiyordu. Şu ikisi 58, bu ikisi 58. Hatta bu iki tane 58, pardon iki tane 29, 58'in yarısından iki tane 29, bu da iki tane 29. O halde A ile E 2 tane 29, B ile D 2 tane 29, C de 29 etti. O zaman 5 tane 29 oldu. Buradan arkadaşlar çarptık 100, 45, 145 geldi. Evet. Öğrencilerimizin kıvrana kıvrana aradıkları n terimin toplamı arkadaşlar. Burada n terimin toplamını kural olarak vermiş. Bir de ardışık sayılardaki son terim ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı dediğimiz kuraldır bu zaten. Hatta biz bunu şöyle de yazabiliriz. A1 zaten A1'dir. A2 A1 artı D'dir. A3 A1 artı 3'ten 1 çıktı 2D'dir. Gittik gittik n'inci terime kadar vardığımızda A1 artı n eksi 1 D olur. Topladığımızda sol taraftaki ilk n terimin toplamına sen dedim. Ne geldi arkadaşlar? 1'den n'e kadar. O zaman şurada n tane A1 var.
Burayı da D parantezine aldığımızda o zaman ilk n terimin toplamı n tane A1 artı D parantezinde 1'den n eksi 1'e kadar olan ardışık sayıların toplamı. Ardışık sayıların toplamı en sondaki bir fazlası bölü 2'ye eşitti. Burayı n bölü 2 parantezine alırsanız 2A1 artı n eksi 1 D gelir arkadaşlar ve o kural çıkar. Hatta bunu biraz daha düzenlediğimizde, yani bizim ana kuralımızın birisi bu. N bölü 2, 2A1'i A1 artı A1 artı n eksi 1 D şeklinde parçalarsam şurası ne oluverdi? AN oldu. O zaman sonuç ne oldu? N bölü 2 çarpı A1 artı A2'nin yarısı oldu. Değişen bir şey yok. İstediğiniz formülü kullanabilirsiniz. Son terim belli ise bunu kullanmak daha faydalıdır. Değilse de yukarıdakine bakmamız lazım. Geometrik dizinin ilk n teriminin toplamı demiş. Arkadaşlar şöyle bir kural vardı. 1 artı r artı r kare artı nokta nokta r üzeri n eksi 1 r üzeri n eksi 1 bölü r eksi 1 diye. Eskiden bu bizim matematiğimizin ana kurallarından birisiydi. Ama bu arada yeni nesilde çok da geçerliliği yok. Şimdi biz ilk n terimin toplamı Sn A1 artı A2 artı A3 artı nokta nokta AN dediğimizde her birisini A1 cinsinden yazıyorum. A1, A1R, A1R kare nokta nokta ne olacak? A1 üzeri R üzeri n eksi 1. A1 ortak parantezine aldığımda 1 artı R artı R kare artı nokta nokta nereye geldi? R üzeri n eksi 1'e. Bunu da zaten şurada ne yazdıydık? R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1. Yani geometrik dizinin ilk n teriminin toplamı birinci terim R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1'dir arkadaşlar. Ben ispatını yapmış oldum size. Evet, soru. Bir aritmetik dizinin dördüncü terimi 12. Yani A4 12. 10. terimi A10 eşittir neymiş? 36. İlk 10 teriminin toplamı nedir demiş. İlk 10 teriminin toplamı S10 demektir. O zaman formülden gidersek n bölü 2, 2A1 artı n eksi 1 D olacaktı. İlk 10 terim dediği için n yerine biz 10 yazacağız. O zaman burası 5, 2A1 artı 9D oldu. Şimdi arkadaşlar acaba Bunların arasında nasıl bir bağlantı var? D'yi bulmamız lazım. A1'i bulmamız lazım. Belki de bulmaya ihtiyaç kalmayabilir. Şimdi A10 eşittir A4 artı 6D oldu. A10'u 36 verdi. A4'ü 12 verdi. 6D oldu. Buradan karşıya geçti 24. D'miz ne geldi bizim arkadaşlar? 4 geldi. Yani bizim D'miz 4 olacakmış. O zaman bir de neyi bulmamız lazım? A1'i. O zaman A1'den 4 geri gittim 8. 4 geri gittim 4. 4 geri gittim 0. A4, A3, A2, A1. Yani bunun A1'i neymiş? 0'mış. Bu ne oldu? 5 çarpı 4 çarpı 9 oldu. 20 oldu. Buradan da sonuç 180 oldu. Bir aritmetik dizi olmak üzere olduğuna göre dizisinin genel terimi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu ortaya düştüğünden dolayı diğer ikisinin aritmetik ortalamasıdır. Yani A n-3 ile A n-1 2 tane A n-2'dir. Yerine yazdığımızda 3 tane A n-2 neye eşit olurmuş? 6n artı 3'e. Her tarafı 3 ile sadeleştirdim. A n-2 ne oldu? 2n artı 1 oldu. Şimdi bizim AN genel terimini istiyor. O zaman n gördüğümüz yere n artı 2 sayma sayısını yazarsak eksi 2 ile artı 2 birbirini götürür. AN eşittir. N gördüğümüz yere n artı 2 yazmıştık. Bir de orada artı 1 var. Buradan ne geldi? 2n artı 5 geldi. Arkadaşlar şu yapılabilir miydi? Buradan terimlerden birisi bulunup örneğin hangisi bulundu diyelim. A4'ü söz gelimi ne bulduk? 13 bulduk. O zaman n yerine 4 yazdığımızda 13'ü veren şık da cevap olur. Öyle korsan yöntemle de gidebilirdik. Evet. 2018 AYT sorusu. Terimleri birbirinden farklı ve ortak farkı R olan aritmetik dizi demiş. Mesela biz aritmetik dizide D, K ağırlıklı kullanılır demiştik. ÖSYM'de mesela burada ne yapmış? R'yi kullanmış. Verilir. A10 nedir demiş. Arkadaşlar ben aritmetik dizi dediğinden dolayı A6 ile A4'ü de birinci terimler cinsinden yazarsam zaten onları vermiş. O zaman A6 A1 artı 5D, A2 A1 artı D, A4 A1 artı 3D olacak. Peki A1'in ne olduğunu söylemiş bize? 3R. Ben buraya 3R yazarsam eder 8R. R'yi ben soru çözümünde D olarak aldım gittim.
Biz buraya yine 3R yazarsak burası 4D olur. 3 yazarsak burası 6D olur. Yani sağ tarafı çarptığımızda ne oldu? 4 çarpı 6 çarpı D kare oldu. Aha bununla bu gitti. Burada 2 kaldı. D'lerin bir kısmı gittiğinde buradan D'miz ne geldi arkadaşlar bizim? 1 bölü 3 geldi. Peki kimi sormuş bize? A10'u sormuş. A10 eşittir A1 artı 10'dan 1 çıktı 9R ya da 9D olacak. Şuradan 3D neye eşit arkadaşlar? 1'e eşit. O zaman burası kaç olur? 3 olur. Burası A1 neydi? 3D idi. 3D niye eşitti? 1'e eşitti. O halde A10 3 artı 1'den ne geliverdi arkadaşlar? 4. X, Y sıfırdan farklı olmak üzere ardışık 3 terimi olan bir hem aritmetik hem de geometrik dizi demiş arkadaşlar. Arkadaşlar A, B, C hem aritmetik hem geometrik ise bunlar birbirlerine eşit olmak zorundadır. Sabit dizi olurlar. Sabit dizi olurlar. O zaman dizi kurallarıyla gideceğimize, buradan gidiverelim. X eksi y eşittir yx, o da eşittir x kare y olacakmış. Y kaç olmalıdır demiş. Ama bunların çarpımları sıfır olmuyormuş. Şurayı düşündüğümde orantıdan bunlar çarpımları sıfır olmadığına göre hiçbirisi sıfır değildir. O zaman biz sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar. X, y eşittir x kare y'den y'ler gider, x'ler gider. X'in bir tanesi ne gelir? 1 gelir. X'in bir tanesi 1 geldiğinde şuradan hareket edelim. 1 eksi y, x'in yerine 1'i yazdım. 1 yazdığımız zaman da y çarpı 1 olacak. 2y eşittir 1'den y de ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Neyi sormuş bize? Y'yi sormuş. O zaman cevabımız bu oldu arkadaşlar. Evet, geometrik diziyle de bir tane geldi. İlk 6 terim toplamının ilk 3 terim toplamına oranı demiş. Yani arkadaşlar geometrik dizinin ilk 6 teriminin toplamını o zaman ilk 3 terim toplamının kaç katı olacakmış? 65 katı olacakmış. Peki neydi geometrik dizinin terimlerinin toplamı?
A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1 R eksi 1 65 çarpı A1 R üzeri 3 eksi 1 bölü R eksi 1. Baktığımızda R eksi 1'ler değişiyorlar. Bu arada R küpe, R küpe x dersem burası ne olur arkadaşlar? X kare olur. Yani iki kare farkı A1'ler de birbirini götürdü. X eksi 1 x artı 1 R küp artı 1 R küp eksi 1 eşittir 65 çarpı R küp eksi 1. R küp eksi 1'ler de değiştikten sonra bir de karşıya geçtiğinde R küp eşittir ne olacak? 64. 64 arkadaşlar 4'ün küpüdür. O zaman bizim R'miz ne gelir buradan? 3 gelir. R'miz 4 gelir arkadaşlar. Tabanları eşit, üstleri eşit olunca tabanları da eşit olacaktı. Bir geometrik dizinin ilk terimi ve ortak çarpanı 2'dir demiş. Yani birinci terimi 2'ymiş, ortak çarpanı da 2'ymiş. Bu dizinin ilk n teriminin toplamı demiş. Yani Sn 2 üzeri n artı 510'a eşitmiş. Peki ilk n terimin toplamı ne olacak? A1 R üzeri n eksi 1 R eksi 1 2 üzeri n 510'a eşitmiş arkadaşlar. Şimdi verilen değerleri yerine yazdığımda ilk terimi 2 idi, R'si 2 idi, 2'den 1 çıktı. O zaman buraya yerine de ne yazacağız biz? 2. 2 parantezinde 2 üzeri n eksi 1 eşittir 2 üzeri n artı 510. Dağıttığımda 2 üzeri n artı 1 eksi 2, 2 üzeri n artı 510 oldu. 2'yi o tarafa, n'i bu tarafa yolladığımda 2 üzeri n artı 1 eksi 2 üzeri n 512 oldu. 5 üzeri n parantezini alırsak ya da şu artı 1, şu artı 1, 2 üzeri n çarpı 2 demektir. 2 taneden bir tane giderse bir tane kaldı. 2 üzeri n 512'ymiş. 512 yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 2 üzeri 9 olması lazım. Bunu da 48 oyunundan öğrenmiştim. N eşittir buradan ne geldi? 9. Bir geometrik dizinin ilk terimi x. Yani A1'i ne vermiş bize? X. Ortak çarpanı R'si neymiş? Y. N'inci terimi A, ortak çarpanı 2. N'inci terimi ise XY'ymiş.
Bu dizinin ilk n teriminin toplamının x ve y'ye bağlı değeri nedir demiş. O zaman bu dizinin ilk n teriminin toplamı A1 ne demişti? Geometrik miydi? Evet, geometrikti. R üzeri n, R'miz 2 olduğundan 2 üzeri n eksi 1 bölü 2 eksi 1. İlk terimimizi ne vermişti bize? X vermişti arkadaşlar. O zaman ilk n terimin toplamı x çarpı 2 üzeri n eksi 1 oldu. Açtığımda ben burayı x 2 üzeri n eksi x oldu. O halde ilk n terimin toplamını ben x ve y'ye bağlı olarak yazamadım. Hala burada ne var? 2 üzeri n var. Peki bize genel terimi niye verdi bu adam? Onu kullanalım diye. O zaman bir terim eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. Genel terimimizi x, y vermiş. İlk terimimizi x vermiş. R'mizi 2 vermiş. 2 üzeri n eksi 1 oldu. Bu arada x'ler birbirlerini götürdü. Y eşittir 2 üzeri n eksi 1 oldu. Her tarafı 2 ile çarpı verirsem arkadaşlar 2y, 2y, 2 üzeri n oldu. Hatta orayı direkt elde edebilmek için arkadaşlar bunun her tarafını bir de x ile çarptım. Sonuç ne oldu? X 2 üzeri n 2y x oldu. Öyleyse x 2 üzeri n'in yerine eşitini götürüp yazdığımda 2xy eksi x oldu. Evet arkadaşlar, kağıdımız bitti. Yine abone olmayı unutmuyorsunuz. Bundan sonra dizilerle ilgili bir de soru videosu göndermeye çalışacağım. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.